차렷. 경례. 준비. 품새 팔짝 8. 품새 시작. 바로 차렷. 경례. Büşra Yolun kızımız Down sendromlu özel sporcularımızdan. Kayseri Melikgazi Belediyesi TaeKwonDo Kulübü sporcusu. 2 yıldan beri beraberiz, beraber çalışma yapıyoruz. Bu pandemi sürecinde bile antrenmanları hiç aksatmadı. Disiplinli bir şekilde sürekli antrenmanları takip etti. İnşallah hedefimiz Avrupa ve Dünya Şampiyonası'nda hem Kayserimizi ve hem ülkemizi temsil etmek. Bu çalışma süreci içerisinde kendisinin hem fiziksel olarak hem gelişim noktasında çok büyük mesafeler kat ettiğini gördük. Artık ifade edebiliyor, konuşabiliyor ve gerçekten özgüveni artmış bir şekilde karşımıza çıktı. Bu da bizi çok mutlu ediyor. İnşallah bu engelliler sınıfında işitme engelliler, Down sendromlu, paralimpik branşlarında ülkemize, Kayserimize başarılı sporcular çıkartmak istiyoruz. Buradan Büşra Yolun kızımızın adına başta Melikgazi Belediye Başkanımız Mustafa Palancıoğlu Beyefendi'ye, Melikgazi Belediyesi kurumumuza, spor kulübümüze çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu imkanları, bu fırsatları çocuklarımıza veriyorlar. Biz de üzerimize düşeni yapıyoruz. Sadece dokunuşumuzu yapıyoruz ve ülkemize başarılı sporcular çıkartıyoruz.
Melikgazi Belediyesi'nde başkanıma çok çok teşekkür ederim.